Merhaba arkadaşlar, Nuray Öğretmen ile Örgü Teknikleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size yine altı dilimli olarak çıkan çift lastik modelimizi göstereceğim. Bu da ayrıyeten dilim dilim geldiği için hırkalarımızda, kazaklarımıza, kol kenarında, etek uçlarında çok çok şık duruyor. Çok da güzel duruyor. Bu tekniğimizi anlatacağım size bugün. Yine tığımızla başlamak istiyorum. Zincir tekniğiyle başlamak istiyorum. Bu benim YouTube kanalımda var zaten arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Tığım ile ipimin arasına yine şişimi koydum ve üstten zincir çekerek ilmeklerimizi oluşturmaya başlıyoruz. Tığım ile şişimin arasından ipimi geçiriyorum. Zincirimi çekiyorum. Tekrar aradan geçirdim. Zincirimizi çekiyoruz. Arkadan ipimizi alarak ön taraftan da zincirimizi oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi ilmeklerimiz çoğalmaya başladı. İpimizi arka tarafa aldık. Tığım ile şişimin arasından geçirip zincirlerimizi oluşturuyoruz. Bununla da yine bir on beş ilmeğimizi çıkartalım. Sonra örmeye başlayacağız arkadaşlar. Farklı bir iple başlamamız gerekiyor ki alttaki ipimizi sökeceğiz. Çift lastik yaparken ilmeklerimizi almakta kolaylık olsun diye farklı bir ip kullanıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Bununla beraber on dörttü. Şu son ilmeğimi de şişime takarak on beşinci ilmeğimi takmış oldum arkadaşlar. Bunu bırakıyoruz. Kendi ana rengimle örmeye başlıyoruz. Evet. Hiç düğüm atmadan direkt olarak düz örgüyle başlıyorum. İlmeklerimden örerek başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç düğüm atmadım. Başlarken direkt ana rengimle düz örgümüzü örüyoruz. İstediğimiz kalınlıkta, bunu da aynı çift lastik, torba lastikte yaptığımız gibi istediğimiz boyuta geldikten sonra orta yerinde dilimlerimizi oluşturacağız. Arkada normal ters örgümüzü yapıyoruz. Önde düz ördük, arkada da ters örgümüzü örüyoruz.
Farklı renkle başlamamızdaki amaç alttaki renklerimizin uyuşmaması açısından farklılığını ortaya çıkartsın diye farklı renkle başladık ve oradan söktüğümüz zaman ilmeklerimizi başka bir şişimize takacağız arkadaşlar. Tekrar ön yüzden düzümüzü örüyoruz. Arkadan da ters olarak istediğimiz boyuta ulaştıracağız. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz veya incelikte yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Tekrar arka taraftan ters olarak örüyorum. Şöyle biraz hızlı yapıyorum ama bildiğiniz gibi arkada ters, önde düz örgü oluşturuyorum. Tekrar bir iki sıra daha ördükten sonra ortadaki dilimli yerimizi yapalım. Bu da güzel, farklı bir teknik çalışması. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Dilimli olarak çok da güzel duruyor. Evet, bir beş sıra yapmış olduk buradan. Şöyle arkadan ters örgümüzü bitiriyoruz. Ön tarafa geldiğim zaman ilk ilmeğimi örüyorum. Artırıyorum. İkisini beraber kesiyorum. Arkadaşlar. Tekrar artırıyorum. İkisini beraber kesiyorum. Bir artır, bir kesme yapıyoruz. Şöyle ikisini beraber kestim. Tekrar gösteriyorum. Şişimin üzerine ipimi attım. İki ilmeğimi beraber düz olarak örerek kesiyorum ki şu ortadaki dilimleri oluşturmuş olacağız arkadaşlar. Tekrar artırıyorum. İkisini beraber kesiyorum. Artır ve kes. Şunlar kenardakilerini teker teker ördüm. Sonra arkadan hepsini yine ters olarak örüyoruz.
Geldiği gibi ajur oluşması için arttırdığım ilmekleri arkadan alarak örüyorum. Ki buralarda ajur oluşsun istiyorum. Tekrar arkadan ajur oluşması için geldiği gibi örgümüzü devam ediyoruz. Şurada bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, dört. Şu fazlaymış arkadaşlar. Bunu çıkartıp tekrar sabitledik buraya. Arkadaki şu alttaki sayım ne kadarsa aynı şekilde o kadar üst tarafta da öreceğim ki ortaya denk gelsin diye. Hızlı bir şekilde örelim. Bir beş sıra daha. Gördüğünüz gibi şu ön yüzde ajurlarımız oluşmuş durumda. Şimdi burayı katlayacağız. İkiye katladığımız zaman dilimlerimiz oluşmuş olacak. Tam ortaya denk getirmemiz gerekiyor. Onun için aşağıdaki ilmek sayımızla ördüğümüz ilmek sayımızla yukarıdaki ilmek sıramızın sayısı aynı olmalı. Biz beş yapmıştık. Bunu da aynı şekilde beş sıra yapalım. İkiye katladığımız zaman tam ortada kalması gerekecek çünkü. Tekrar arkadan örelim. Bunda da her iki tarafta başlarda örüyoruz arkadaşlar. Hem girişte hem çıkışta ördüğümüz zaman kenarlarımız çok muntazam çıkar ve dikerken o boşluklar oluşmadan gayet net olarak dikecek yerimiz ortaya çıkmış olur. Onun için mutlaka girişte ve çıkışta örelim. Dikilecek yerlerde mutlaka örmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, şimdi bunu ikiye katlayabiliriz artık. Şöyle baktığım zaman tam ortaya gelmiş oluyor. Evet. Şu ördüğümüzü, ilk baştaki ördüğümü arkadaşlar, bunu çıkartıyorum buradan ve şişime alacağım onu. Şöyle yaptığımız zaman bunu alttaki farklı olan ipimizi çıkartacağız arkadaşlar. İlk başladığımız farklı olan ipimizi çıkartıyoruz.
İlk başta birazcık dikkat ederseniz sonrası zaten zincir çektiğimiz için sökülerek gelecek. Şöyle şuna bakalım. İpim tutuyor şu anda. Evet. Şunu alttan çıkartıyorum. Çıkan ilmeğimi de şişime geçirmiş olmam lazım arkadaşlar. Şunu içinden çıkarttığım şişime takıyorum. Sonra bunu zincir çektiğimiz için tek tek sökebiliriz. Buradan çekiyorum. İlmeğim çıkıyor zaten. Bunu kaçırmadan tutmamız gerekiyor. Tekrar bunu çıkartıp şişimize takıyoruz. Önce takıp sonra da çekebilirsiniz. En azından sökülmemiş olur. Şöyle teker teker hepsini şişe takmış olacağız arkadaşlar. Sırasıyla şöyle. Evet, son iki ilmeğimizi de çıkartalım. Evet. Şimdi bunu karşıdan ikisini denk getirmek için şişlerimizin karşılıklı gelmesi gerekiyor. O yüzden bu şişime onu takacağım arkadaşlar. Tekrar aldığım ilmekleri şişime geçiriyorum. Burada şimdi iki sayımız oldu. on beş, on beş, otuz ilmeğimiz oldu. Onları yine yarıya düşüreceğiz. on beş ilmeğimizi çıkartacağız ortaya. Evet. Şunun ikisini birleştirdiğimiz zaman şöyle Bakın arkadaşlar, dilimimiz oluştu zaten. Şimdi bunu ikisini beraber öreceğiz. Önce öndeki ilmekten alıyorum, sonra arkadaki ilmeğin içine girerek ikisini beraber örüyorum ve ikisini de çıkartıyorum şişimden. Önce öndeki ilmekten, sonra arkadaki ilmekten alıyorum. İkisini beraber düz olarak örüp şişimden çıkartıyorum ikisini de. Tekrar bir öndeki şişten, bir arkadaki şişteki ilmekten alıyorum. İkisini örüyorum ve bırakıyorum. Dediğim gibi sayımızı yine yarıya düşürmüş olduk. Toplamda otuz ilmek, on beş burada, on beş de burada, toplamda otuz ilmeğimiz vardı. Şimdi tekrar on beş ilmeğe düşürmüş oluyoruz. Bir ön ilmekten, bir arka ilmekten aldık ve bir kere düz örerek tek sayıya düşürüyoruz. Yine bir önden alıyorum, bir arkadan ve örüyoruz. Güzel bir teknik, yapmak istediğiniz zaman etek uçlarında, kol ağızlarında, yaka kenarlarında çok şık, çok güzel bir çalışma. Bütün olarak baktığınızda güzel duruyor arkadaşlar. Evet. Son ilmeğimiz. Onu da alalım. Örüp çıkartalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel altı dilimli lastiğimizi yaptık. Önden ve arkadan görünüşü. Buradan da ters örgümüzü devam ederek örgümüzü ilerletebiliriz arkadaşlar. Şu sırayı örelim. Tekrar size ön yüzden göstereyim yapılışını. Bunda da hiç dikme olmadan, gayet altı esnek, kasma olmadan, ilmek kaçırmadan dikilen, yapılan bir güzel çalışma arkadaşlar. Şöyle gösterdiğim zaman normalde diktiğimde burada bir kasma yapar dikişte. Örgü olduğu için kasma olmadan gayet güzel, görünümü hoş bir lastik çeşidimiz arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen.